Babam beni sana gönül rızasıyla verdi Selahattin. Artık sözlüyüz.
Çok şükür. Artık gamlı günlerim sona erdi. Sevdamıza şahitlik eden sular, taşlar, ağaçlar, çiçekler bayram etsin.
Babamı Yaman Bey dize getirdi. Ona öylesine kafa tuttu, öylesine sıkıştırdı ki... ...dünya ahiret abim olsun.
Sağ olsun, var olsun, o kardeşim benim, canım, her şeyim.
Seni seviyorum Selahattin. Bugün hayatımın en mutlu günü.
Artık kadınımsın benim. Senden çocuk isterim. Adımızı taşıyacak, soyumuzu sürdürecek çocuklar. Utanıyor musun? Utanmamalısın. Sana o kadar hasrettim ki, düğünü derneği bekleyemedim. Affet, suçluyum. O gün kendime hakim olmalıydım.
Eğer bu suçsa ben de suçluyum o halde.
Babam benden başlık parası istemedi. Yoksa benim bilmediğim bir şey mi var?
Babam senden yarım milyon lira başlık istedi o gün. Yaman Bey bu parayı babama vermeye yemin etti. Bize düğün armağanı olarak.
Başlık paramı ben kendim öderim.
Nasıl ödersin? Niçin Yaman Bey'in vermesini kabul etmiyorsun?
Töreler böyle Zeliha. Senin başlığını ancak ben öderim. Büyük şehre giderim. Çalışırım, didinirim ama başlığı ben öderim.
Tam birbirimize kavuştuğumuz anda her şeyi yakıp yıkacaksın.
Farz et ki askere gidiyorum. Sabretmesini, beklemesini bileceksin.
Yalvarırım anla beni. Yüreğimi parçalayan şu korkuları anla.
Korkmana gerek yok. Sözlüyüz, kavilliyiz. Ben sana başlığı büyük şehirde toplayacağım.
Mutlaka gidecek misin?
Bana gurbet yolu göründü. Yaban ellere çıkıyorum. Eline el, gözüne göz değmesin Zeliha.
Selahattin, sana ben engel olamam mı? Emretsem, gitmeyeceksin desem?
Zeliha ile beni sen birleştirdin. Bu büyüklüğünü ömrüm boyunca unutmayacağım. Ama mezarından babam bile çıkıp karşıma dikilse bana engel olamaz. Zeliha benimse başlık parasını ben ödeyeceğim. Hakkını helal et. Zeliha'ya da sahip çık. Babasının şerrinden onu koru.
Hakkımı helal ettim Selahattin. Zeliha, ahiret ve dünya bacımdır. Onun için tasalanma, yüreğini serin tut. Seni şehre kadar yolcu edeyim.
Yolun açık olsun kardeş. Allah seni bizlere tez kavuştursun.
Ahmet abi, buralarda yokluğumu hissettirme. Duanı da üstümden esirgeme.